Var mı bir istek, ne istiyorsun? Taş yap bakalım oradan Selman.
Yaptığından geri dönemedim, arsızca kaçtığımdan.
Ablam bin yaşına da gelse
Taş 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 taş.
çıtır gibiyim taptaze.
Yaş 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 yaş.
Çabalama boş,
Selman, Ahmet'e
pırlanta gibi parlıyorum.
Loş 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 loş.
Ablam bin yaşına da gelse
Taş taş taş.
Yaşa.
çıtır gibiyim taptaze.
Yaş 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 yaş.
Çabalama boş,
Boş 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 boş.
pırlanta gibi parlıyorum.
Loş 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 loş.
Taş gibiyim, taş gibiyim, çıtır gibiyim, kaymak gibiyim.
Emre. Emre.
Tüm ortaklarımın dilindeyim, ben her zaman yerimdeyim. Taş gibiyim, taş gibiyim, çıtır gibiyim, kaymak gibiyim. Tüm ortaklarımın dilindeyim, ben her zaman yerimdeyim.
Yaşa. Aman abi bize maşallah.
Asaletin fakir ruhunla kıyaslanamaz. Yok, seninle yan yana mı? Asla kapsayamaz. Ki ben sizin gibi değilim çapulcu. Hiçbiriniz bu güzel fiziğimi yok sayamaz. Sizin o abartı makyajınız suratınızdan taşmış. Beni görenler diyor,
Abla harbiden taşmış.
bütün ortaklarım taşmış sinirden öfkeden. Beni yenemezsiniz ta ki.
Ne gelsin abla? Hadi bakalım gelsin hemen istedim güzel parçamız.
<laughs> Bilir o işini bilir. Aga aga yapar o aga aga. Özeniyor herkes ona baka baka. Ne dert oldun aleme be şaka maka. Neyse doldur düşmanlara sodayı laka laka. Yaşa aga yaşa. Senin gibi var mı paşa?
Yaşa.
Sardır başa, geldi başa. Vur davula vur, Döktür paşa.
Saç euroları agam saç euroları. Mahalleye indirdim kaç kiloları. Para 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 basıyor aga para para para. Düşünüyor düşmanlarım kara kara. Yandı buralar. Hani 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 nerede bu düşmanlar?
Aman coşsun.
Hmm, gala. Hmm, gala. Gala. Hmm, gala. Gala. Gala gala. Hadi gala.
Kalbim atar ona, kalbim atar. Benim agam makas değil kurşun atar. Boş yapıyor çeneniz lak lak. Çekemiyorlar seni bak bak. Aga aga yapar o aga aga. Özeniyor herkes ona baka baka. Ne dert oldun aleme be şaka maka. Neyse doldur düşmanlara sodayı laka laka. Yaşa aga yaşa. Senin gibi var mı paşa?
Bir saniye abla.
Evet, memurlarımız on dakika süre verdi bize arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, ne yapalım? Biz mi? Gel abi, La'ya gel. Hadi bakalım.